Merhabalar hocalarım. Şimdi inorganik moleküller öğrenme çıktısı ve bu çıktı içerisindeki iki etkinlik nasıl yapacağız? Slide üzerinde ben hazırlamıştım, zaten sizle paylaşmıştım. Bu slaytı nasıl kullanacağız? Onunla ilgili kısa bilgiler vereceğim. Slaytımız gayet güzel anlatmış ama biz de bunu nasıl işleyeceğiz? Hangi sıraya göre işleyeceğiz? Onu böyle kısaca size anlatmak istedim. Şimdi konuya başlarken öğrencilere daha önce inorganik bileşikleri okumasını söylemiştik. Onlarla ilgili bilgilerini ölçmek için iki tane soruyla başlıyoruz. En ön değerlendirme soruları dediğimiz sorular zaten kitabımızda var. Bu iki soruyu sorduktan sonra, öğrencilere söz hakkı verdikten sonra anlatmaya devam ediyoruz. İnorganik moleküller hakkında kitapta yazan kelimelerle ilgili bilgiler veriyoruz. Yani bir nevi inorganik bileşikleri ve organik bileşikleri böyle kısa bir tanıtım yapar gibi anlatıyoruz. İnorganik bileşikleri, molekülleri anlattıktan sonra işte su ve mineraller hakkında bilgiler verdikten sonra, özellikle su hakkında bilgiler verdikten sonra kısa bilgiler, bakın detay vermiyoruz burada. Çok da soru sormalarını sağlamıyoruz. Ve bu infografiği anlatıp video izlenmesine geçiyoruz. İnorganik moleküllerin genel özellikleri neler olabilir? İşte dışarıdan hazır alınırlar. Canlı vücudunda üretilemez, tüm canlılar dışarıdan hazır alınır gibi. Burayı okur gibi böyle bir dakikada anlatıp geçiyoruz. Neye? Etkinliğe. Öğrencilerden sayfa 83'ü açmalarını istiyoruz ve burada bir video izlemesi gerçekleşecek. Etkinlik 1 oluyor. Bu videoyu biz aynı zamanda YouTube hesabımıza QR kodla da koyduk. Bu video
İnorganik moleküllerin genel özellikleri. Canlıların yapısını oluşturan temel bileşenler nelerdir?
Bu videoyu izledikten sonra hocalarım, öğrenciler sayfa 83'teki bu tabloyu doldurmalarını istiyoruz. Videoyu iki kere izletebilirsiniz veya daha fazla zamanınıza göre. Öğrencilere bir süre vermeniz gerekiyor. Bu süreden sonra herkes tablosunu doldurduğunu söyledikten sonra artık bunu kontrol ediyoruz. İşte tabloyu bu şekilde doldurmalarını istiyoruz. Ve etkinliği bitirmiş oluyoruz. Herhangi bir ölçme ya da bir şey yok. Sadece tema 2 kontrol listesinde herkese, o gün bu etkinliği yapan herkese artı atıyoruz. Ve bütün bu videonun da kısa bir değerlendirilmesini yapıyoruz. Yani inorganik bileşiklerin genel özelliklerini bu şekilde 4 madde halinde özetleyip bırakıyoruz. Ve MEB'den almış olduğumuz bir etkinlik var. Bu etkinliği de öğrencilerle birlikte yapıyoruz.
Sonra derse devam ediyoruz. Yaklaşık dersimizin 40 dakikasının 20 dakikası diğer etkinlikle bitmişti. Suyun yapısı ve önemi hakkında sohbet eder gibi bilgi aktarımına geçiyoruz. Suyun canlılar için hayati öneme sahip olduğunu, işte canlı vücudunda bulunduğunu, oranlardan bahsedebilirsiniz. Bakın buralara slaytlara koyduk. Burada bir soruyla devam ediyoruz. Suyun yapısal özelliği nasıldır? İşte iki hidrojen bir oksijen atomundan oluşur ve bu onun polarize yapısının oluşmasında çok etkilidir gibi. Bu polarize yapının, yani asimetrik polarize yapının suya belirli özellikler kazandırdığını, bu özelliklerin bu şekilde hocalarım, burada sayıyı yanlış yazmışım ama 5 olması gerekiyordu. Bu özellikler olduğunu yapıyoruz. Ama bu özelliklerin ne olduğunu, yani adezyonun, kohezyonun, yüzey geriliminin ne olduğunu öğrenciye açıklamıyoruz. Zaten ben buraya da yaptım. Deneyden sonra açıklama yapacağız diye. Sonra etkinliğimize devam ediyoruz. Sayfa 84'teki etkinlik 2'ye geçiyoruz bu sefer. Ve burada öğrencilerimizle daha önce temin etmiş olduğumuz malzemelerle deneyimizi yapmaya başlıyoruz. Grup çalışması gördüğünüz gibi burada birbirini takip eden 5 deney var. Ve burada öğrencilerin bu deneyleri not etmesini, deneylerdeki sonuçları not etmesini istiyoruz. Peki öğrencileri gruba ayırdık ve öğrencilerin hepsine size atmış olduğum malzeme listesindeki malzemelerden temin ettik. Ve nasıl moderatörlük yapacağız? Şimdi tabii uyarılarınızı çok iyi yapmanız gerekiyor. Bazı tehlikeli şeyler de içerebilir deney. Şimdi kitabımızda böyle bir şey yazmış. İşte birinci deneyin nasıl yapılacağıyla ilgili. Bunu bu şekilde tahtada açık bırakabilirsiniz. Veya ben bu şekilde her bir deneyin animasyon videosunu ekledim. Bakın bu ikinci deney. Bu onun animasyonu. Bu şekilde ilerlettiğinizde bir dakikada deneyin nasıl yapıldığını anlatıyor. Gene bakın. Bakın üçüncü deneyimiz nasıl yapılıyor. Beşinci deneyimiz bakın nasıl yapıldığına dair tüm aşamalarıyla beraber burada öğrencilerin zaten Peki deneyi bitirdik. Ne yapıyoruz? Deneyi bitirdikten sonra artık tartışıyoruz. Diyoruz ki deneyde, birinci deneyde her grup söz alabilir. Birinci deneyde
Suyun genel özellikleri ile ilgili tasarlanan deneylere bir göz atalım.
Sonra bu tartışmalardan cevap aldıktan sonra her deneyinde burada çözüm videosunu ekledik.
Öğrencilerle birlikte laboratuvarda suyun genel özellikleri ile ilgili bir deney tasarlanır.
Burada
Lamlardan birinin üzerine bir
Her deneyin sonucunu biz burada video şeklinde anlattık. MEBİ'den aldık bazı videoları, bazı
Suyun genel özellikleri ile ilgili tasarlanan diğer deneyimize bir göz atalım.
bunların hepsini hocalarım video şeklinde öğrencilere izletiyoruz ve etkinliğimizi Peki hocam, öğrenciler bütün bu etkinlikleri yaptılar, deneyi yaptılar ve suyun bu özelliklerini öğrendiler mi?
Suyun genel özellikleri ile ilgili
Hayır. Burada kısa bir ders anlatımı yapıyoruz hocalarım. 10 ya da 15 dakika sürecek bir ders anlatımı yapıyoruz. Hani suyun polarize özelliklerinin ortaya çıkmasının, polarize özelliklerinden dolayı çıkması gereken özellikler vardı. İşte o özellikleri öğrencilere örneklendirerek kısa bir şekilde anlatıyoruz. İşte adezyon ne, kohezyon ne örnekler veriyoruz. İşte adezyon ve kohezyona bağlı durumlardan bahsediyoruz. Yüksek ısı kapasitesine bağlı durumlar. Bakın buralarda çok videolar var. Öğrenciler izlerken böyle neşelenecekler. İşte bakın buz damlalarının, buz parçalarının suyun üzerinde kalmasıyla ilgili. Bakın göl, gölün üstten donması. Bunun canlılar için faydalarını öğrencilere soruyoruz. İşte yüzey gerilimine bağlı bakın burada gene bir videomuz var. Böcekler suyun üzerinde yüzüyor.
Basilisk lizards are able to run across the surface of the
Kertenkele koyduk buraya. Batmayan karınca koyduk. Bunlar yüzey gerilimini daha iyi anlamaları ve pekiştirmeleri için. Ondan sonra polar çözücü özelliğiyle ilgili bitkilerin suyu alması, mineralleri alması gibi. İşte çözücü özelliğinin kanda madde taşınmasını vurgulamak için gene elimizi yıkarken gibi şeyler ekledik. Enzimlerin çalışması hakkında böyle %15 su olmalıdır. Beslenme için, sindirim için gereklidir. Burada şunu da belirtebilirsiniz. Canlılarda en çok bulunan su dedik ama organlara, cinsiyete, yaşa bağlı değişimini de öğrencilere araştırma ödevi de verebilirsiniz. Kendiniz de biraz bir şeyler söyleyebilirsiniz. Bu maddeleri de yapıp artık son özetlemiş gibi son bir madde koyduk buraya. Bunları da derse bitiriyoruz. Suyla ilgili de bir etkinlik bıraktık hocalarım ve dersi bitiriyoruz. 40 artı 42 saatimiz bu şekilde bitiyor. Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra bakın slaytın arka tarafına biz bu etkinliklerden koyduk. Doğru yanlış sorusu koyduk ve 19 tane test artı doğru yanlış gibi diyelim. Görselli bir uygulamalı. Bunları da zamanınız kaldı mı yapabilirsiniz veya bu linkleri kopyalayıp öğrencilere gönderebilirsiniz. Zaten biz bunu Biyodijital kanalından öğrencilerle paylaşıyoruz. Sonra da dersimiz bitiyor. Öğrenciler için su ile ilgili 13 tane etkinlik hazırladık. Kitabımızda var hepsi. Bu kitaptaki etkinlikleri de sizle paylaşacağız. Başka da bir şey yok hocam. Hepsi bu kadar. Başarılar diliyorum.